Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir Brawl Stars bölümündeyiz. Brawl Stars bölümünde bugün ne yapalım? Bugün arkadaşlar oyunumuza ara verelim. Bugün zaten hep böyle ara sıra ara veriyoruz. Bugün hep biz oynadık, biraz da siz oynayın diyoruz. Sizleri izlemeye başlıyoruz. İşte yakalandınız. Bakalım nasıl oynuyorsunuz? Bakalım nasıl Brawl Stars oynuyorsunuz? Haydi bakalım. İzlemeye başlayalım arkadaşlar. Önce hemen arkadaşlar bölümümüze girelim. Bakalım kimler savaşıyor. Evet, Smurfin, SRD Osman, Memo, Eyman Baba, Parçalayıcı, Rudulupo 999, Emir 21, Soysiz Jobs. Evet, kim savaşıyor? Onu hemen bak izleyelim arkadaşlar. Bir bakalım kim savaşıyor? Evet, Parçalayıcı savaşıyor. Bakalım. Haydi izleyelim. Evet arkadaşlar, Parçalayıcı şu anda savaşıyor. Ne oynuyor? Evet, bir bakalım. Elmas kapmaca oynuyor. Evet, elmas kapmacı oynuyor. Parçalayıcı şu anda karlı mı almış? Evet, harika bir şekilde oyun sergiliyor. Mükemmel bir sergiliyor. Evet, haydi bakalım. Şu anda mağlup gibi görünüyor. Geldiler. Ekip geldi. Ekip geldi. Haydi, haydi, haydi. Yapabilirsiniz. Son ana bırakın arkadaşlar. Alın şu onluyu. Onluyu alın. Onluyu. Hadi Karl, al onluyu. Alabilirsin. Haydi. Görüm seni. Yapma be. Havada kaldı. Askıda kaldı. Evet. Olsun. Olsun. Sorun değil. Devam edelim izlemeye arkadaşlar. Evet. Memo'yu izliyoruz arkadaşlar. Memo şu anda çifte hesaplaşmada. Haydi bakalım. Haydi. Haydi arkadaşlar. Memo'nun... Evet, Memo nerede Memo? Evet, Memo şu anda oyunda. Evet, bayağı bir ekip var. Bayağı bir ekip var. Memo geldi mi? Memo neredesin? Evet, Memo'yu bekliyoruz. Evet, Memo geldi arkadaşlar. Arkadaşlar grubundan Memo'yu takip ediyoruz, izliyoruz. Haydi bakalım. Şu anda daha hala 5 takım duruyor. Dikkatli olun, dikkatli olun arkadaşlar. Haydi bakalım. Gerçi Memo'nun sağlığı bayağı zayıf. Yükseltmesi gerekiyor. Dikkat, dikkat, dikkat. Haydi. Çok güzel arkadaşlar. Evet, sizleri izlemeye devam ediyoruz. Hep beni izliyorsunuz. Oyunlarımı. Dikkat et, dikkat et Memo. Benim oyunlarımı izliyorsunuz. Ben de şimdi sizi izliyorum. Haydi bakalım. Memo uzak dur. Memo kaç. Kaç Memo. Memo çok güzel gidiyorsunuz. Süper, süpersin, süpersin. Ayıya dikkat, ayıya dikkat. Topla onları. Top, aman dikkat, sen uğraşma. Arkadaşını bekle.
Arkadaşını bekle. Elleme elleme. Hiç elleme. Hiç elleme. Hiç elleme. Dokunma. Süpersin Memo. Hiç karışma. Arkadaşın geldi gelecek. Geldi gelecek. Haydi. Gel arkadaş. Gel. Süpersin. Dikkat et Memo. Memo dikkat. Memo'yu alacaklar belli. Memo'yu alacaklar. Bir iki tane daha vur. Bir iki tane daha vur, alırsın onu. Alırsın. Alırsın dedik ama olsun. Süpersin Memo. Süper. Memo ve Naci Kaan. Süpersiniz. İkinci de oldunuz. Olsun, güzel. 7 kupayı kaptınız. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet, Eymen Baba oyuna hazırlanıyor arkadaşlar. Haydi bakalım Eymen Baba'yı bir izleyelim. Hangi oyunu oynayacak? Eşleştirmeye düştü. Savaşıyor şu an. Hadi bakalım. Evet, Eymen Baba şu anda arkadaşlar hesaplaşmaya girdi. Çift hesaplaşma. Ve Eymen Baba Karlı aldı. Kar mı bu? Yok. Bull değil mi? Evet, Bull'u almışlar. Hem yeni kostümüyle. Dikkatli ol, dikkatli ol. Kaç Eymen Baba, kaç Eymen Baba. Uzak dur. Uzak dur. Sakın yanaşma. Arkadaşın gelene kadar yanaşma. Hiç yanaşma. Hiç yanaşma. Süpersin. Bekle, bekle. Arkadaşın gelsin. Arkadaşın gelsin. Yapamazsın, yapamazsın dedik ama bravo, tebrik ediyorum. Arkadaşın gelmesi de mükemmel oldu. Risk aldı. Riski de güzel bir şekilde değerlendirdi Eymen Baba. Harikasın. Hadi bakalım Magi. Magi ile beraber eşleşmiş. Çok güzel. Birlikte yaptığınız mı mükemmel oluyor arkadaşlar. Bakın, birlikte bir kişiye girdiğiniz zaman mükemmel bir şekilde diskalifiye edebiliyorsunuz. O yüzden tek tek girmeyin arkadaşlar. Beraber bir savaşçıya karşı gelin ve onu diskalifiye edin. Süpersin Eymen Baba. Mükemmelsin. Buna dikkat etmen lazım. Dikkat et. Dikkat et. Kaç. Dikkat et. Haydi alırsın. Alırsın. Süper. Süpersin Eymen Baba. Harikasın. Güzel bir gösteriydi. Alkışlıyorum gerçekten de. Videomuzdaki en güzel oyunlardan birisi sen sergiledin. Tebrik ediyorum Eymen Baba. Hadi sana kolay gelsin diyelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Türk abisi YT'yi takip etmeye devam ediyoruz. Evet, güzel bir savaş çıkartıyor ama gücü düşük bir karakter almış bulunuyor. Evet, girme oraya, girme. Girersen şimdi gir, şimdi dur, bekle. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Mükemmel ama maalesef şimdi artık uzaklaşman gerekiyor oradan. Hadi bakalım. Evet, göremediğimiz bir ortam. Hadi bakalım Türk abisi Yiğit. Girme ortama, ortama girme. Sadece bombalarını at kaç, at kaç. At kaç, hadi bakalım. Çok güzel, 4 kişi kaldı. Şu anda başarılı olabilirsin. Yani ikinci olabilirsin. Dikkatli ol, geri çekil. Hiç girme. At kaç. At kaç taktiğini uygula. Yani sana bombayı attıkları zaman ulaşamazsın o bomba. Atıp kaçman gerekiyor. Dikkatli ol. Evet, gir oraya, at onların üzerine. Aralarına at. At kaç. At kaç. Haydi bakalım, çok süpersin. Çok süpersin. Seni bekliyor. Gördüğünüz gibi vurduğu an gideceksin. Dikkatli ol. Vurduğu an gideceksin. O yüzden dikkatli ol.
Evet, dikkatli ol. Kaç, saklan. Saklanmalısın. Süper. Son bir harekette o gitti. O gitti. Hesaplaşmaya kaldın. Süpersin. Mükemmelsin. En sonunda başardın. Türk abi CYT 8 kupayı kaptın. Tebrik ediyoruz. Evet. Tuna 06 Yiğit'i tek başına şu anda evet savaş oyununda hesaplaşmada izliyoruz arkadaşlar. Dikkatli olması gerekiyor. Gücünü yükseltmesi gerekiyor. Arkadaşlar hata burada. Gücümüzü yükseltmeden bir kişiye saldırmayalım. Çünkü karşıdaki kişinin atacağı bomba 2 veya 3 tane de biz diskalifiye oluruz. Gücümüzü yükseltelim. Hele hele sağlık gücümüz düşükse girmeyelim arkadaşlar. Sağlık sandığına saldıralım. Veya saklanma taktiğiyle. Evet, şu an mesela 8 kişi kaldı. Çok güzel. Sandık bulmaya çalışalım. Hadi bakalım Tuna 06 Yiğit. Brawler Harun. Namı diğer Brawler Harun. Çok güzel. Şu anda saklama taktiğinin güzel. En azından sayı indikçe senin de şansın artıyor. Haydi bakalım, bekliyoruz. Dikkat et, kendini gösterdin. Gösterdin, dikkat et. Dikkat et, kendini gösterdin. Sanki ben buradayım dercesine görüyor seni. Şimdi geliyor, geliyor, seni almaya geliyor. Dikkatli olman lazım. Yapabileceğin başka bir şey yok. Arka tarafta bulut. Bulutun içine girme. Dön. Diğer tarafa dön. Girme. Yukarı doğru dön. Dön, dikkat. Maalesef. Olsun. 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 En azından şu anda 4, 5. olarak bitirdin oyunu. Evet, Tuna artı 2 kupayla evet bu bölümü de bitirdi. Teşekkür ediyoruz Tuna 06 Yiğit, namı diğer Brawler Harun'a. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Summer Finn'i hemen inceleyelim. Şu an savaşa girdi. İzleyelim bakalım. Evet, Summer Finn şu anda çifte hesaplaşmada arkadaşlar. İzleyelim bakalım nasıl oyun sergiliyor. Hep siz bizi izleyecek değilsiniz. Biraz da biz sizi izleyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun sergiliyorsunuz. Güzel, şu anda hala 5 takım duruyor ama bir takım gidecek gibi görünüyor. Haydi son bir gayret. Summer Finn'in arkadaşı diskalifiye olmuş gibi görünüyor. Dikkatli ol. Dikkatli ol Summer Finn. Birazcık daha dikkat. Onu yapmayacaktın. Yapmayacaktın. Geldi arkadaşın geldi. Haydi birlikte yapın. Birlikte yapın. Dikkatli olun. Çok çok dikkatli olun arkadaşlar. Evet. Biraz oyun performansı düştü. Çünkü Carl orada bir şeyler yaptı. Carl mıydı onun ismi? Evet, 4 tane düştü. Kaçın, kaçın. Biriniz kaçmanız gerekiyor. Evet, diskalifiye oldu. Gördüğünüz gibi. Onun tareti diskalifiye oldu. Evet. Haydi yapabilirsiniz. Başarabilirsiniz. Başarabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda biraz performans düşüklüğünüz var. Ama tabii bu takımı yendiğiniz zaman, çünkü bu takım gerçekten çok problemli takım. Yenmeniz gerekiyor. Haydi, haydi alabilirsiniz.
Bırakın Nita'ya, diğer Nita'ya bırakın. Bırakın onlar savaşsınlar. Hiç, hiç yanaşmayın arkadaşlar. Girmeyin. Evet, bırak diğer takım savaşsın. Bu takımdan uzak durun. Evet, haydi Nita, Nita, diğer Nita. Süpersin, süpersin Summerfield. Güzel bir şekilde kaçtın. Evet, beraber savaşmanız lazım arkadaşlar. Bir atışla iki atışın arasındaki farkı siz biliyorsunuz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Haydi gösterin kendinizi. Şimdi 3 oldu, takım 3'e düştü. Şu anda birazcık daha şansınız arttı. Ama daha dikkatli. Bakın dikkat, dikkat. Kaç, saklan, saklan. Çabucak saklan, çabucak saklan. Yapamaz. Süpersin diyecektik ama evet, maalesef arkadaşlar Summerfiend diskalifiye oldu. Olsun, güzel. Summerfiend ikinci, üçüncü oldu tabii. Evet, üçüncü oldu. Hadi bakalım devam edelim incelemeye ve izlemeye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Spekenaz şu anda tek hesaplaşmaya girmiş bulunuyor ve El Primo ile hesaplaşmaya girmiş bulunuyor. Haydi bakalım, göster kendini, taktiklerini göster. Çok güzel. Evet, şu anda birbirlerine rest çekiyorlar. Sen gel, haydi sen gel, o sen gel dedi. Sonradan vazgeçtiler. Evet. Tareti bir hamleyle yok etti. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sizleri izlemeye devam ediyoruz. Çok güzel. Dikkatli ol, dikkatli ol. Spekenaz çok dikkatli ol. Şu an 5 tane oyuncu var. Evet, haydi bakalım. Dikkatli olman lazım. Hala 5 oyuncu kaldı. Seninle beraber 5 oyuncu kaldı. Evet, tek hesaplaşmada Spekenaz'ın izliyoruz arkadaşlar. Taktiklerini izliyoruz. Uygulamayı izliyoruz. Bakalım ikinci veya birinci olacak mı? Yani maçtan galibiyetle ayrılacak mı? Bekliyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar maçta öyle önemli bir dakika olmadı. Önemli bir anlar olmadı. Şu an gerçi oldu. Biz konuşma yaparken o anda geldi. Fakat toparladı Spekenaz. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel vurabilirsin. Son bir tane, mükemmel. Nihayet bir tane alabildin. Fakat diğerine girmene hiç şu an gerek yok. Gücünü toparlaman lazım. Çık oradan. Dikkat, dikkat et, dikkat et. Süpersin. Hesaplaşmaya düştün. Mükemmelsin Spekenaz. Toparlan önce. Önce toparlan. Sonra az önce restleşmiş olduğun gibi. Şimdi gir. Şimdi gir. Evet, neden girmedin?
Evet, neden girmiyorsun Spekenas? Spekenas herhalde göktaşıyla <laughs> öldürülmesini bekliyor. Evet, şimdi olduğu gibi bak mesela. Gördüğün gibi evet. Evet Spekenas. Bu taktiği uygulayacak ama sen kendine dikkat et. Dikkat et Spekenas. Şu anda gücün düştü. Her an bir saldırıya uğrayabilirsin. Bulutlar da bu arada yanaşıyor. Uzak dur. Haydi bakalım. Sanki burada bir şov var arkadaşlar dedik ve gerçekten de ilginç bir olay arkadaşlar. Spekenas bir numara oldu. Çok farklı bir taktikle bir numara oldu. Nedendir anlaşılmadı. Karşı taraf saldırmadı, kendisi saldırmadı. Göktaşlarına meydan okudu, bulutlara meydan okudular ve en sonunda karşı taraf bulutların içerisinde ve göktaşıyla beraber diskalifiye oldu. Haydi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada bu görmüş olduğunuz bu videomuzun en ilginç oyunuydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de geldik videomuzun sonuna arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bizler oynamadık, sizler oynadınız. Arada sırada böyle bir değişiklik yapıyoruz arkadaşlar. Sizleri izliyoruz, sizlerden taktik alıyoruz veya yapmış olduğunuz güzel hareketler, yanlış hareketler varsa onlara göre bir nevi eleştiriler yapıyoruz. Öz eleştiri yapıyoruz ve tabii sizlerden de taktikler öğreniyoruz arkadaşlar. Güzel oyun sergilediniz. Teşekkür ediyoruz hepinize. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyoruz. Kanalımıza abone olmayan varsa abone olsunlar ve Brawl Stars hesabımıza abone olmak isteyenler varsa abone olsunlar arkadaşlar. Brawl Stars hesabımızı hemen bir kez daha aktaralım. Gördüğünüz gibi 2 J U U 9 2 U G P arkadaşlar. Arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Bekliyoruz. Sizler de arkadaşlar arasında yerinizi alın ve böylelikle arkadaşlar sizlerle beraber hem oyunlar oynayalım, hem kanalınızı, hesabınızı tanıtalım, hem de aynı zamanda arkadaşlar gördüğünüz gibi sizleri bazen takip edip izleyebiliyoruz. Haydi bakalım, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.